Merhaba retro severler. Bu bölümde Sony PlayStation'ın hikayesini kısaca anlatmaya çalışacağım. Malumunuz PlayStation'ın 30. yılını geride bıraktık. PlayStation, Crash Bandicoot oyunları, Tekken, Tomb Raider, Resident Evil, Need for Speed ve Gran Turismo serileri derken adını anmaya vaktimizin asla yetmeyeceği birçok oyunla çoğumuzun ya anılarını ya da o dönem hayallerini süslemiş çok muhteşem, aynı zamanda da devrimsel bir konsoldu. İşte tam da bu sebeple zaten hikayesi defalarca işlenmiş olan bu konsolu bir de ben anlatmak istedim. Bu kanalda bir PlayStation incelemesi ya da tarihini anlatan kısa da olsa bir içerik olmazsa eksik olur diye düşündüm. Ama korkmayın, bunu olabildiğince kompakt, fazla yayılmadan ama önemli gördüğüm kısımları da atlamadan yapmaya çalışacağım. Muhtemelen önce tarihini anlattığımız bir video olacak. Sonrasında da bir donanım incelemesini kanalımda paylaşmayı planlıyorum. Hafızam beni yanıltmıyorsa PlayStation Türkiye'de yaygın olarak 1997-98 yıllarında herkes tarafından bilinen bir konsola dönüşmüştü. O tarihe kadar video oyunu makinalarına Atari diyen analarımız babalarımız 97-98 gibi artık PlayStation demeye başlamıştı her gördüğü oyun makinesine. Fakat PlayStation çıkışı bundan 3-4 yıl önce Japonya'da gerçekleşmiş. Japonya'da yaşayan 100 bin teknoloji meraklısı ve oyun sever 3 Aralık 1994'te bu açılış ekranını evlerinde görme şansına kavuşmuşlar. Bu beklenmedik ilk gün başarısından sonraki 6 ay içinde henüz Japonya sınırlarından çıkmadan 2 milyon satmayı başarmış PlayStation. Bir yıl içinde de tüm dünyaya yayılmış. 12 yıllık ömrü boyunca da 100 milyonun üzerinde satarak muhtemelen milyarlarca insanın hayatına temas etmiş. Peki popüler kültürü bu kadar etkilemiş, insanların hayatına bu kadar temas etmiş, analarımızın babalarımızın bile diline dolanmış bu PlayStation konsolu nasıl oldu da var oldu, ona bakalım. Hikayenin en kısa, en kompakt, en yaygın hali yıllardır şöyle anlatılır. Sony, Nintendo ile ortak Super Nintendo tabanlı CD'den de oyun oynatabilecek bir konsol üzerinde çalışmaya başlar. Bu konsolun prototipini de 1991 CES fuarında basına gösterir. Fakat yine aynı fuarda, yani 1991 CES fuarında ertesi gün Nintendo'nun bu ortaklığı Sony'ye haber bile vermeden iptal ettiğini açıklaması, Sony yerine Philips'le çalışacağını ilan etmesi üzerine Sony intikam yemini eder. Sony ortak projeyi çöpe atıp sıfırdan yeni bir konsol üzerinde çalışmaya başlar. Sonuç PlayStation olur. PlayStation'da çok satarak Sony'nin intikamını alır. Evet, hikaye gerçek ama aşırı yuvarlatılmış, inanması zor olsa da Nintendo gerçekten böyle bir kazık atmış Sony'ye. Çokça kısaltıldığı için de Sony'de olup bitenleri, yaşanan hayal kırıklıklarını anlatmakta yetersiz. Bu fazlaca kısaltılmış hikayedeki en önemli eksikse PlayStation'ın var olabilmesinin sebebi olan iki önemli şahsiyetin de adının geçmemesi. Elbette bu şahsiyetlerden ilki PlayStation'ın babası unvanına sahip Ken Kutaragi, ikincisi de Sony'de aynı dönem önce yönetim kurulu başkanlığı sonra da CEO görevini icra etmiş olan Norio Oga. Eğer bu iki isim aynı anda Sony'de olmasaydı PlayStation'da olmazdı rahatlıkla diyebiliriz. Çünkü PlayStation bu iki şahsın inadı ve öngörüsü sayesinde Sony'ye rağmen gerçekleşen bir proje.
PlayStation'ın babası dediğimize göre Ken Kutaragi ile başlayalım. Kısaca geçmişinden bahsetmek gerekirse Ken küçük bir matbaa atölyesi işleten bir ailede dünyaya gelmiş. Çocukluk yıllarında kendisine alınan oyuncaklarla oynamak yerine içlerini açıp nasıl işlediklerini anlamaya çalışırmış. Elektroniğe ve mekaniğe duyduğu ilgiyi fark eden ailesi de bu konuda hiç örselememiş kendisine. Babası da aile işimiz olan matbaanın başına geçeceksin bir gün, biraz matbaacılık öğren şeklinde bir baskı yapmamış. Bunun yerine oğluna ilgi duyduğu elektroniğe dair bir bölüm okuması konusunda destek olmuş. Fakat Ken üniversitede elektronik haberleşme okurken babasının ağır bir hastalığa yakalandığını öğrenip eve dönmüş. Babasına ben dükkana bakarım merak etme dediğinde babası dükkanı ve makineleri satıp kazandığı parayla okumasını ve yapmaktan mutlu olacağı bir meslek sahibi olmasını söylemiş. Ken de babasının dediği gibi yapıp bölümünden mezun olmuş. Hikayeyi biraz ileri aldığımızda da 1975 yılında ekonomik kriz olmasına, işe alımların yavaşlatılmış olmasına rağmen Sony'nin dijital Ar-Ge laboratuvarına kabul edilmiş ve çok geçmeden de öngörüsü ve yenilikçi çözüm üretme konusundaki başarısıyla övgüyle bahsedilen bir mühendis olmuş. Norio Oga'yı biraz daha özet geçmeye çalışacağım. Norio'nun yolu Sony ile firma henüz bu ismi almamışken, yani Totsuka olarak bilindiği dönemde kesişmiş ilk kez. O zamanlar Norio henüz opera sanatçısı olmak isteyen konservatuvar mezunu bir gençmiş. Demolarını kaydetmek için Totsuka'dan satın aldığı teypte fark ettiği eksiklikler canını sıkınca firmaya ürünün kusurlarını detaylı bir şekilde hem de çözüm önerileriyle birlikte anlatan, şunu şöyle yapsanız, bunu böyle yapsanız daha iyi olur tadında bir mektup yazmış. Şirketin yetkilileri de Norio'nun hem müziğe hem de elektroniğe bu kadar hakim olduğunu görünce gel yarın ürün geliştirme departmanında danışman olarak başla şeklinde dönüş yapmışlar. O da yıllar içinde doğru bildiği konulardaki inatçı ve direkt tavırlarıyla şirkette çok büyük fayda sağlamış. Dolayısıyla da zamanla yönetim kurulu başkanlığı, ardından da CEO'luğa kadar yükselmiş. Aynı zamanda CD-ROM'un geliştirilmesi ve bir tüketici ürününe dönüşmesi konusundaki teşviklerinin de çok önemli olduğu da bilinirmiş. Ben bu araştırmayı yaparken öğrendim. İşte bu iki karakterin inisiyatifleri olmasa Sony asla oyun konsolu işine girmezdi. Hatta Sony yönetim kurulu üyelerinin büyük bir kısmı da çok net bir şekilde oyun konsolu sektörüyle anıldıklarında firmanın marka değerinin zedeleneceğine dair bir inanca sahipmiş. Bazıları da bilmedikleri bir pazarda dümdüz rezil olma korkusu yaşıyorlarmış. Bu direnci yavaş yavaş kıran şey ise Ken Kutaragi'nin vizyoner, sinsi ve inatçı tavrıyla onun bu vizyonuna belki biraz da kendi gençliğini hatırlattığı için tolerans gösteren ve destek olan yönetim kurulu başkanı Norio Oga'nın oluşturduğu dinamikti denebilir. Ken Kutaragi'nin zihninde PlayStation'ın tohumlarının ilk atıldığı, video oyun konsollarının geleceğin eğlence aracı olacağına dair vizyonun ilk kıvılcımlarının çaktığı andan bahsedelim. Tarih olarak 1983'ün son dönemleri, kahramanımız çalıştığı firmanın da geliştirilmesinde katkıda bulunduğu ve çeşitli markaların yanı sıra Sony markasıyla da üretilmiş olan MSX bilgisayarlardan çocuğu oyun oynasın, bir şeyler öğrensin diye satın almak istemiş. Ve bir gün iş çıkışı bir elektronik mağazasına girmiş. Bu alışveriş sırasında başka bir ürün daha dikkatini çekmiş. Bu ürün Nintendo'nun satışa sunduğu Famicom'muş. Üstünde Family Computer yazan bu oyun konsolunu bir oyuncak firması nasıl bir ürün çıkardı da üstüne bilgisayar yazdı merakıyla MSX ile birlikte satın almış ve Kutaragi Junior'ın ilgisine sunmuş. Yani çocuğunun ilgisine sunmuş. Bir tarafta oyun da oynatabilen bir bilgisayar, diğer taraftaysa sadece oyun oynatabilen bir oyun konsolu. Evlat Kutaragi için muhteşem <laughs> anlar tabii bunlar. Başlarda MSX ile biraz daha ilgilenir gibi görünse de hem oyun çeşitliliği hem de pratikliğiyle Famicom çocuğunun tek tercihi haline gelmiş zamanla. Bu durum Ken'in dikkatini oldukça cezbetmiş. Famicom'un kullanım kolaylığı, bazı grafik üstünlükleri ve daha eğlenceli oyunlara sahip olması MSX bilgisayarın pabucunu dama atmış gözünün önünde. Demek ki çok fonksiyonlu, birçok işe yarayan bir bilgisayar yerine eğlenceyi merkeze almış ve bunu çok iyi kotaran bir platform evin temel eğlence kaynağı olma potansiyeline sahip olabiliyormuş. Bu kanıya vardığı andan itibaren çalıştığı şirketin imkanlarının Famicom'dan çok daha iyi bir konsol üretecek imkana sahip olduğu düşüncesi hep aklının bir kenarında canlı kalmış ve bu konuda gözlemler yaparak geçirmiş mesailerini. Hangi teknolojilerden faydalanarak bu işi kıvırırız diye zihin egzersizleri yaptığı anlardan birinde geliştirilmesi yeni bitmiş, şirket içinde System G adıyla anılan gerçek zamanlı 3D grafikler üreten bir video efekt cihazının denemelerine katılma şansı olmuş. Gördüklerinden çok etkilenmiş. Karşısında 3 boyutlu bir insan yüzü konsol üzerinden verilen komutlarla gerçek zamanlı olarak adeta kukla gibi şekil değiştirmekteymiş. Ken Kutaragi'nin zihninde işte böyle bir şey olmalı bizim konsolumuzda. Herkesin kolaylıkla alıp kullanabileceği 3 boyutlu grafik üreten bir oyun bilgisayarı şeklinde hedef koyduğu an buymuş. Ken Kutaragi düşünce yapısı olarak gerçekçi ve uzun vadeli hedefler koymasıyla tanınan ve bu tip hedeflerini ürüne dönüştürebilen bir mühendismiş zaten. O anda da kendi kendine şu anda bir servet ama 10 sene içinde bunun teknolojisi ucuzlar. Biz de belki bu cihazın grafik motorunu konsolumuzda kullanabiliriz şeklinde hesaplar yapmaya başlamış. Bir yandan da ne yapsam netsem de oyun sektörüyle bir bağlantı kursam düşünceleriyle tetikte beklerken beklediği fırsatı yine ilk kıvılcımı çakan Nintendo sunmuş. Super Famicom'un geliştirildiğini öğrendiğinde Nintendo ile Sony'den habersiz bir toplantı ayarlayıp Sony'de üzerinde çalıştıkları PCM teknolojisinin yeni Nintendo konsolu için çok iyi bir ses çözümü olacağına dair Nintendo'yu ikna etmiş. Yoksa Nintendo'nun planında Famicom'dan hallice bir ses çözümü varmış. Yaptığı gizli anlaşma doğrultusunda elle tutulur bir şeyler gösterebilmek için çalışmalara başlamış. Fakat o dönemlerde şirketin gelirinin çoğunu analog video ve ses ürünleri sağladığı için dijital Ar-Ge masraflarına zaten çok sıcak bakmayan Sony yönetim kurulu bu kendilerinden habersiz çalışmanın bilgisini edinince büyük bir hışımla Ken'i huzurlarına çağırmışlar ve bu saçmalığa bir son vermesine, aksi halde işine son verileceğini söylemişler. Ken biraz panikle ama yine de ısrarcı bir tavırla Sony için Nintendo'dan edineceği sektörel bilgilerin ne kadar kıymetli olduğunu, en kötü ihtimalle bunun iyi bir iş anlaşması olarak güvenli sularda olduğunu dile getirmiş ama pek de kimseyi ikna edememiş. Bir kişi hariç, o kişi de yönetim kurulu başkanı Norio Oga'dan başkası değilmiş tabi. Kutaragi'ye ve vizyonuna inanıp tek başına tüm yönetim kurulunu karşısına almış ve ikna etmiş. Gizli saklı başlayan çalışmalar açıktan sürdürülüp tamamlanmış ve Sony çipi Super Nintendo'larda yerini almış.
PlayStation'ın ortaya çıkmasına bizi yaklaştıran diğer bir adımsa geliştirilmesine Sony'nin de büyük katkı sağladığı CD-ROM teknolojisinin yaygınlaşması olmuş. Teknoloji şirketleri üretimi hem hızlı ve ucuz hem de depolama kapasitesi yüksek bu medyayı geleceğin depolama ve dağıtım medyası olarak kabullenmekte gecikmemişler. Dolayısıyla artık oyunlarında daha kaliteli ses ve daha fazla içerik sunarak farklılaşmak isteyen oyun sektörü için CD-ROM cazip bir medya olmuş. Bu medyayı konsollarında ilk kullanan firma 1988'de NEC olmuş PC Engine CD ile. Peşinden de Philips ve Sega da bu yönde planlarını duyurunca Nintendo'da da kıpırtılar başlamış. Tabii Kutaragi'nin gözünde yine bir ışıltı oluşmuş. Hemen Norio Oga'nın da izniyle Nintendo'nun kapısına dayanmış. Hani sizin Famicom disk sisteminiz vardı ya, hem Famicom sahipleri için eklenti olarak sunduğunuz hem de Sharp Famicom'da ikisi bir arada tek konsol olarak üretilmiş olan, benzerini bu sefer Super Nintendo için ama CD formatında Sony ile geliştirmek ister misiniz demiş. Lisans hakları ve gelir modeli üzerinde henüz anlaşmadan yapılan bir ön anlaşmayla teknoloji üzerinde çalışılmaya başlanmış ve iki prototip çıkmış ortaya. Bir eklenti, bir tane de Sony tarafından Nintendo lisansıyla üretilecek olan PlayStation. Ama henüz bu bizim bildiğimiz PlayStation değil. Üstünde hem CD girişi hem de kartuş girişi var. Bu noktada çalışan prototipler ortaya koyulmuş ama hala ortada gelir modeli için bir anlaşma yokmuş. Sony CD oyunlarının lisans haklarını elinde tutmakta ısrarcı göründüğü için yapılan toplantılarda Nintendo, biz ne anladık bu işten, bu anlaşmadan elde edilecek kar bizim için anlamsız bir miktar olur diyerek son imza işini hep erteleme gereği hissetmiş. Ta ki CES fuarında Sony Nintendo ile yapacakları heyecan verici ortaklığı duyurup prototipleri gösterene kadar. Gerisi o başta anlattığımız hikaye. Bir gün sonra Nintendo'nun ha biz o anlaşmayı sürdürmeme kararı aldık, onun yerine Philips'le devam etmeyi planlıyoruz diyene kadar. Nintendo'nun bu yönde karar vermesinin en büyük sebebi Philips'in Sony gibi lisans hakkı istemeyip sadece Nintendo IP'lerinden birkaçıyla çıkaracakları konsolda içerik üretme hakkı istemesi. Hani CDI'deki ucube Zelda ve Mario oyunları var ya, işte onlar bu anlaşmanın tohumlarından yeşermiş. Ama hani SNES CD-ROM Philips'te Nintendo oyunu çıkmış da Philips CD-ROM'u yapamamış mı derseniz, çok geçmeden Nintendo o projeden de vazgeçmiş. Ama tabii Philips'in sözleşmesinin bağlayıcılığından dolayı Philips IP'leri kullanma haklarını korumuş. Tabii bu haberi duyan Kutaragi'nin ne kadar yıkıldığını, ona kefil olduğu için zor durumda kalan ve şirket olarak da ihanete uğramış olan Norio Oga'nın ruh halini tam anlamıyla kavrayabilmek çok zor. Bu noktada yenilgiyi kabullenmeyen Sony'nin o çok bilinen hikayede pek değinilmeyen ikinci bir ortaklık denemesi oluyor Sega ile yapılmış olan. Aslında bu projenin tohumları Nintendo Sony'ye kazık attıktan sonra Sega Amerika ve Sony Amerika arasında yapılan bir toplantı sonucu atılmış. Henüz Kutaragi'nin bilgisi yok ya da yok gibi lanse ediliyor. Yine teklif Sony tarafından gelmiş Sega'ya. Sizin en büyük düşmanınız Nintendo, bizim de artık yeni düşmanımız oldular. Onlarla yapamadığımız şeyi sizle yaparsak iki firma içinde güzel bir sonuç çıkabilir ortaya. Sega CD'den daha güçlü, yeni modern CD'li bir sistem şeklinde teklif sunmuşlar.
Ama malum bu işlerde Amerika kolları teklif eder, karar Japonya'da verilir. Hemen Amerikalı Sega ve Sony yöneticileri soluğu Kutaragi'nin yanında almış. Bizim aklımızda böyle böyle bir sistem yapmak var, ne dersiniz şeklinde. Kutaragi'nin karşısına bir plan sunulmuş, spekler koyulmuş, en az böyle özellikleri olsun istiyoruz gibi Kutaragi'nin fikrini istemişler. Kutaragi de bunun daha güçlüsünü yapmalıyız ama tüm riski Sony'nin ya da Sega'nın almasına gerek yok. Sega ve Sony markalarının ikisini de barındıran, potansiyel karı da zararı da ikiye bölen daha büyük bir proje yapalım gibi bir şeyler söylemiş. Aklında 3 boyutlu sistem var tabii adamın. Bunlar da Oz büyücüsündeki tipler gibi sarı tuğlalı yolu takip ederek Sega Japonya'nın kapısını çalmışlar. Ama öyle bir reddedilmişler ki Sega bu teklifi ağır alaycı bir tavırla Sony oyundan da anlamaz, konsoldan da bize bir şey katabileceğinizi düşünmüyoruz diyerek süper efektif bir red darbesi vurmuş. Bu da Sony'nin çetelesindeki düşman sayısını ikiye yükseltmiş doğal olarak. Bu duruma çok bozulan Norio onları bitirelim Sayın Kutaragi falan dememiş öyle hemen. Kutaragi'nin yapılan çalışmaları, kat edilen yolu, kazanılan deneyimi çöpe mi atalım temalı tutkulu bir savunma yapması gerekmiş. Bu deneyimler ve bir miktar daha Ar-Ge ile 7-8 yıl önce hayalini kurduğu güçlü, devrimsel, 3 boyutlu grafik sunabilecek bir ev konsolunu üretebileceklerine olan inancını dile getirince Norio Ohga Ken Kutaragi'ye bir kez daha inanması gerektiğine karar vermiş. Tabii Nintendo'dan gelen ihanetin, Sega'dan gelen aşağılamanın da acısını yabana atmamak lazım. Sonuç olarak gerçekten de bu ikna süreci sonucunda yap bu işi diyerek emri vermiş. Fakat yine yönetim kurulu bu işe sıcak bakmamış tabii. Ne bu böyle gene dijital dijital bilmediğimiz işler, daha da mı rezil olalım istiyorsunuz tadında yaklaşmışlar olaya. Norio da Ken Kutaragi ve ekibini daha özgür olabilmeleri için daha yenilikçi ve özgürlükçü bir yönetime sahip olan Sony Music çatısı altına transfer etmiş ve geliştirme sürecine Sony Music çatısı altında devam edilmiş. Ayrıca Sony Music'te eğer içerik yoksa platform kendi başına hiçbir anlam ifade etmez anlayışı zaten yerleşmiş olduğundan Konami, Square ve Capcom'u da içeren 200'den fazla oyun firmalarıyla görüşmeler vakit kaybetmeden başlatılmış. Bir yandan da o dönem Lemmings'le adını duyurmuş olan Psygnosis'i satın alıp stüdyonun büyümesini sağlamışlar. 27 Ekim 1993'te PlayStation projesi PlayStation X olarak ilk kez Sony tarafından resmen duyurulmuş. Bu duyuru Nintendo'yu daha çok oyun yapımcılarını kaybetme endişesine sürüklerken Saturn üzerinde çalışan Sega'da da yeni konsolları için aldıkları kararların doğruluğu konusunda paniğe neden olmuş. Ama onun detaylarını Saturn videosunda verelim. Oyun firmalarının destek sözü ve basından gelen olumlu tepkilere cevap olarak Sony altında PlayStation ve oyun üretim işlerini yönetecek yeni bir birimin, yani Sony Computer Entertainment'ın kurulması Sony'nin bu işe ne kadar önem verdiği ve kalıcı olmak konusunda ne kadar ciddi olduğu mesajını vermede oldukça etkili olmuş. Pahalı sayılabilecek bir reklam kampanyası sürecini takiben 3 Aralık 1994'te Japonya'da piyasaya çıktığı ilk gün 100 bin, ilk 6 ayda 2 milyon satan PlayStation başta 6 haftalık bir avantajla erken çıkan Sega Saturn'e göre biraz daha az satmış. Bunun nedeni olarak da Saturn'un o dönem arcade'lerde çok popüler olan Virtua Fighter'ın ev portunu oynatabilmesi gösteriliyor. Ama çok geçmeden bir yıl içinde zaten PlayStation satışları ezici bir üstünlüğe ulaşmış. E artık konsol piyasaya çıktı ama sen hiç Steve Race'in meşhur 299 deyip kürsüden indiği basın açıklamasına değinmedin diyebilirsiniz. Bu olay Japonya'da gerçekleşmiyor arkadaşlar. Bu olay PlayStation 9 Ekim 1995'te Amerika'da piyasaya çıkmadan 6 ay önce 11 Mayıs 1995'te yapılmış olan E3 fuarının açılış konuşması sırasında gerçekleşiyor. Sega'nın şimdi şu an seçili mağazalarda yeni Sega Saturn'u 399 dolara alabilirsiniz içerikli sürpriz açıklamasına cevap niteliğinde PlayStation'ı çıktığında 299'a alabileceksiniz. Başka söze gerek yok manasında sadece 299 deyip kürsüden inmiş Steve Bey. Hatırlarsanız Sega'dan da alınması gereken minik bir intikam vardı. Bu da onun ilk kurşunu gibi bir şey sanırım. Bir de eski Sega'lı Michael Jackson'ın aynı etkinlikte PlayStation standına gelip oyun oynaması bu ikonik duyuruya etkili bir artçı olmuş. PlayStation Amerika'da Japonya'dakinden bile epik bir çıkış yapmış. İlk iki günde 5 ay önce piyasaya çıkan Saturn'un satışlarını geçmiş ve mağaza raflarında PlayStation'a dair ne var ne yoksa her şey satılmış. Amerika çıkışı şu anda adını gördüğünüz 12 oyunla yapılmış ve özellikle Ridge Racer ve Battle Arena Toshinden'le övgüleri toplamış. The Raiden Project ve Rayman de çok güzel oyunlar bana sorarsanız. Gerçi meraklısına diye düşünürsek hiçbiri için kötü diyemeyiz neredeyse. Donanım kalitesi ve gücü de genel olarak övgüyle karşılanmış ama donanım ve teknik meselelere konsolun inceleme videosunda değiniriz. Şimdiden planladığımdan uzun oldu video ama en fazla bence bu kadar kısaltılabilirdi. Bu noktaya kadar sıkılmadan dinlediyseniz çok teşekkürler deyip bitiriyordum. Fakat şimdi fark ettim ki Ken Kutaragi ve Norio Oga'nın adı gümbürtüye gitmesin diye uğraşırken PlayStation projesini benimseyip büyük destek veren Sony Müzik Başkanı Shigeo Maruyama Bey'in adını anmayı unuttuk. Böylelikle anmış olalım ve şimdilik gerçekten bitirmiş olalım. Bir kez daha izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Spontane retro paylaşımlarımı ve duyuruları kaçırmamak için özellikle Instagram'dan da bazı retro şeyleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.